Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemen oynayalım. Şimdi biz 60. kademeye falan geldik. Şöyle göstereyim. Yani böyle baştan bitirdik. Ben arkadaşlar şu 439 TL'lik ya da 300 TL'likten alacağım. Bilginiz olsun. Karakter gelebilir. Çünkü şey açıyoruz.
Last time I fired my gun,
Migi. Yani efsane bir karakter. Şimdi 16 ne alakalı?
I smell a rat. I smell a rat.
Crow'la maçımıza girelim. Arkadaşlar bu kısa bir short olacak. Çünkü birazdan Brawl Pass açmış bulunacağız. Birazdan.
I smell a rat.
Bakalım belki Meg'i çıkarabilirim.
Get out of here.
Şurada. Demiş. Aa,
Watch out!
öleceğiz bak, öleceğiz bak. Hayır, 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 hayır. Senin gibi karakterim ben.
I smell a rat. You looking at me? Hey, you clipped me.
Şöyle arkadaşlar öldük. Maçımız bitsin. Bu kısa bir short olacak çünkü biz Brawl Pass satın alacağız demiştim. Aha. Ah. Bitti. Arkadaşlar ben bir videoyu burada bitireceğim. Çünkü ben bir Brawl Pass alıp satın alıp geliyorum. Bay bay, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.